Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, Özlem yine giyinmiş. Acaba nereye gidiyordu? Şimdi çocukları anneme bırakacağım ve bugün doktorda iğne günüm. İğne olmaya gideceğim. Allah'ım her yer buz olmuş, kayıyor. Tövbe estağfurullah, şimdi düşeceğim. İğnemi olacağım. Oradan doğru da annemlere gideceğim. Babam kahvaltıyı hazırlayacak ben gelene kadar. Öyle bakalım, sabah maratonla yine evden çıktık. Bu çöpler neymiş burada böyle ya? Tövbe estağfurullah. Evet, tekrardan ben. Şimdi demin kahvaltı soframızı gördünüz. Çok fazla çekim yapamadım. Çünkü birazcık kötüydüm. Neyse, ne yapıyorum şimdi? Babamla bir şeye gideceğiz. Yarın Mikail okula başlıyor artık. Düzenli bir şekilde okula gidecek. O yüzden tekrardan yeniden okul için kalem, kağıt, cüzdan falan almam lazım. Evdekileri evde bırakıp okul için şimdi yeni alacağım. 2 dakika bir gidelim. Action'a bakalım. Action, aksiyon artık her ne deniliyorsa. Bakalım ne var ne yok. Bir gidelim. Hatta çekebilirsem şöyle güzel de bir kısa bir bayağıdır mağaza turu yapmamıştık. Mağazada ne var ne yok onları bir çekeriz. Haydi bakalım gidelim. Neler bulacağız, neler alacağız. Evet, görüyorsunuz alışveriş yapmanın yasak olduğu yerleri kapatmışlar. Ve benim aslında alışveriş yapmam gereken yerde tam da burasıydı. Artık Kaufland'a gireceğiz Özgür yukarı. Çünkü kalem, defter falan almam lazımdı. Bakın alınabilecekleri böyle. Buraları hep koymuşlar. Evet, kahve hayatımızda zaten çok büyük eksiklik, yani kesinlikle almamız gerekirdi. O zaman kahvelerin tabii ki olması lazım değil mi? Belki ekmek kutum kırıldı. Almam lazım ama alamıyorsunuz. Ay çok da güzel. Gold. Bıçaklar varmış ama neyse. Evet, bu bölüm açık. Ama buradan da bir ihtiyacım yok. Evet, bu bölüm de açık. Bakın bu bölümler hep kapalı. Burası açık. Buralar da full kapalı. Bakacağız. Herhalde zannedersem boşuna geldim. Aa, şey. Hı hı.
Orayı da yırtmışlar bence. Burası da normalde bakın Spielzeug'de oyuncak olan bölümler. Ama her tarafları bu şekilde kapatmışlar. Sadece yeme içme reyonları açık. Neyse gelmiş görmüş oldum en azından. Şimdi kalem defter alabileceğim başka bir yere gitmem lazım. Çünkü mecbur çocuğa kalemlerini almam lazım. Bakayım şimdi Askani'ye bakacağım. Belki orası açıktır. Bakacağız artık. Geldiğim yerin karşısında Rossmann vardı. Oradan şimdi istediklerimi buluyorum. Şöyle Jumbo 1.99'muş. Bir tane bundan alacağım. Kurşun kalem alacağım. Aslında kalın kurşun kalemi kullanıyorum ben onları ama artık seçme hakkım yok. Bir de silgi bulabilirsem şurada bir yerde. O zaman alacaklarımı bulmuş olacağım inşallah. Silgi göremedim ama. Yalnız arkamı bir döndüm. <laughs> Asıl istediğim kurşun kalemleri buradaymış. Tamam, bulmuş oldum. Şunu bırakacağım. Böyle adi kalemler kullanmayı sevmiyorum çünkü ben onlardan. Tamam, dur. Şunlardan şimdi şöyle bir bakayım. Ondan sonra artık buradan çıkarım. Ben eve geldim. Ne yaptım? Hemen şöyle sabah çok erken bir saatte çıkmıştım. Çünkü yarın dediğim gibi sabah söylemiştim, Mikail okula başlıyor ve kalem defter bir şeyler almam lazımdı. Neyse çok şükür bulduk. Çantasını da hemen yaptık. Şimdi hemen şöyle masamı göstereyim size. Hemen eve geldim. Bir anda böyle hızlı bir şekilde temizlik yaptım. O yüzden oraları çekemedim sizlere. Niye? Çünkü akşam annemle Selma gelecek. Yengem yani. O yüzden hızlı bir şekilde hemen komple evleri, koltuk altlarını, arkalarını, üstünü müstünü komple güzel bir şekilde temizlik yaptım. Şimdi kamerayı çevirdiğim zaman göstereceğim. Çocuk odasını hallettim. Yani genel olarak bütün evi temizledim. Dün banyoyu daha yeni silmiştim ama yine komple derinden. Sen ne yaptın? Sen de mi temizledin? Evet, Ömer de oyuncakları temizledi. Ondan sonra şimdi ne yapacağız? Mutfağa girmem lazım ama mutfağa girmeden önce şöyle bir size göstereyim, bir temizliğimi, bir evimin temiz halini göstereyim. Bakın o makromeyi oraya astım. Oraya güzel yakışacağını düşündüm. Merhaba Freunde. <laughs> Merhaba arkadaşlar diyor. Bu şekilde her tarafın tozunu aldım. Burayı şimdilik böyle bu şekilde bıraktım. Bakın. Şimdi bunun ortasına tabii ki de bir ateş görünümü gelmesi lazım. Elektrikli veya pille çalışan veya işte hani böyle prizle çalışan bir şömine alacağım içine. Bu şekilde orada hoşuma gitti. Şurayı da Ömer Halis böğürtlen lekesi yapmıştı. Çıkmadı maalesef, boyanması lazım. Peçetelerim nasıl? Çok minnoş değil mi? <laughs> Bunları bugün Rossmann'dan aldım. Çok hoşuma gitti. Kalemleri aldığım yerden aldım. Acayip hoşuma gitti.
Baksana bu da benim.
O yüzden
Bu da
Şimdi masamı, tamam aşkım onları bırak. Masamı hemen şöyle ilk bir masamı kurayım dedim. Ondan sonra çiçeklerimi de oraya koydum. Ömer Halis ittirip durma arkadan. Bunu da bugün böyle buraya asmak geldi içimden. Çünkü buraya daha çok uyacağını düşündüm. Çünkü bu duvar böyle bayağı bir boş kalmıştı. Buraya biliyorsunuz kitaplarımızın olduğu bir bölüm. Bu şekilde servislerimi koydum. Böyle. Ne oldu? Tripodum orada beni bekliyor. Birazdan çekim yapacağız. Mikail de burada Gülşen'in anneannesinde. Böyle burayı da çok güzel bir şekilde süpürdük, sildik. Mikail de kardeşiyle birlikte oyuncaklarını toparladılar. <laughs> Şöyle altına altına her yerleri sildik. Ve size çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Buraya sarmayı koydum. Sabahtan gitmeden buzluktan çıkartmıştım. Şöyle küçük tencereyle yapacağım. Şimdi size çok güzel... Efendim hadi gel öpeyim. Oh.
Hayır bununla.
Tamam gel öpeyim. Bakın <laughs> çok güzel bir kargo aldım bugün. Hatta demin yani tam eve geldik, kapı çaldı. Hiç bugün beklemiyordum. Geçtiğimiz günlerde çok güzel bir sayfa keşfettim. Ve daha doğrusu aslında bir bayandan gördüm ve bu tahtayı nereden yaptırdığını gördüm, <laughs> araştırdım, buldum. Evet, YouTube ve Instagram oğlum. Anan fenomen bir anan var. <laughs> Neyse bunu Ömer Halis'ten bir saklamak lazım.
Hocam.
Neyse ne yaptım ettim. Kadını Instagram'da bu tahtayı yaptırttırdı. Sayfayı buldum ve ben de yaptırttırdım. Kargo dahil 28,90 ödedim. Yani 29. Ben kendisine 30 euro yaptım. Direkt 30 euro havale ettim. Evet aşkım, karlar artık eridi. Bitti artık kar. Böyle bundan sonra sunumlarımda böyle burada yemek videosu falan çekerken bunu dedim şöyle şurada bırakırım.
Ben göremiyorum bile.
Şuradan da dedim şöyle videomu çekerim. <laughs> Havam olsun. Ya çok güzel değil mi? İnanır mısınız? Kız daha dün verdi kargoya ve bugün geldi. Bunu da böyle bu şekilde sizlere göstermiş olayım. Onu da Ömer'den bir saklamak lazım. Her neyse şimdi ne yapacağız? Niyetimde şu an mercimek köftesi yapmak var. Mercimek köftesi yapacağım. Dereotlu poğaça yapacağım. Sarmayı pişireceğim. Bir de fırına kremalı patates sürerim diye düşünmüştüm. Aynen, patatesi kremalı da sürebilirim. Kremalı kaşarlı normal de yapabilirim. Bir de zeytinyağlı pırasa yapacağım. Böyle çeşidi birazcık fazla tutmak istiyorum ama miktarını böyle hep az az küçük tencerelerde yapacağım. Bakın bu tencere mesela 1 litrelik tencere. Bakmayın böyle kocaman göründüğün ama aslında en küçük boy tencere 1 litrelik tencere. Böyle az az ama böyle birazcık çeşidi çok yapayım istiyorum.
Bakalım şimdi kolları sıvayalım. Kamera çekim yaptım. Telefonum da bozuldu. O yüzden şu an elimde iletişim olarak kullandığım telefonu çekeceğim. O yüzden görüntü kalitesi nasıl olur bilmiyorum ama birkaç gün bu şekilde idare edelim arkadaşlar. Ondan sonra önümüzdeki günlerde artık yeni bir telefon almayı düşünüyorum. Yani kamera diyelim. Kamera almayı düşünüyorum YouTube'daki çekimler için. Haydi bakalım şimdi kolları sıvayalım ve mutfakta hazırlığa başlayalım.
Evet, vallahi bir saat içinde bir sürü çeşit çıkarttım ama belim de ağrıdı. Yani belim koptu gitti ama şu an ne yaptık? Bakın zeytinyağlı pırasam hazır. Yine şöyle zeytinyağlı yaprak sarması hazır. Fırında patatesim hazır. Sadece bir kere üzeri kaşarı kızarması için fırına vereceğim. Daha sonra benim oğlanlar tabii ki böyle şimdi burada bir tek mercimek köftesi kaldı. Onu hazırlayacağım. Bunlardan yemeyecekleri için yine şöyle tereyağlı bir makarna hazırladım. Daha sonra şurada yine marul salatam var. Şunlar birazdan buraya şeyin içine girecek. Neydi kız şimdi bunun adı? Mercimek köftesinin içine girecek. Bu şekilde havuç tarator yaparım demiştim ama maalesef onu yetiştiremeyeceğim. Bakın burada da hemen dereotlu poğaçalarım var. Maalesef tarifini yaparken çekemedim. Çünkü inanır mısınız Ömer Halis o kadar çok ağladı. Beni o kadar çok yordu ki her misafirim geldiğinde zaten mutlaka böyle yapıyor. Her neyse şimdi mercimek köftesinin salçalı sosunu hazırlayalım.
Arkadaşlar şimdi her şeyim hazır. Çok şükür buraya hepsini koydum. Şimdi tek tek hepsini oturma odasına taşıyacağım. Şöyle çayım da birazcık bakın köpürmeye başlamış. O da inşallah birazdan demini alır. Oğlanlara makarnalarını koydum. Valla böyle misafire <laughs> tereyağlı makarna olur mu demeyin, olur valla çok güzel olur. <laughs> Yabancı olmadığımız için. Fırında kremalı patatesim böyle çok güzel oldu. Şöyle bol cevizli salata yaptım. Zeytinyağlı marul. Ne içindi? Mercimek köftesi için. Sarmalarım da çok güzel pişmiş. Poğaçalar da çok güzel oldu. Ve artık her şey hazır. Her şeyi sofraya götürebiliriz. Şimdi annemi bekliyorum. Annem de gelsin. Ondan sonra hemen çaylarımızı doldurup artık afiyetle yemeğimizi de yiyeceğiz. Arkadaşlar soframız hazır. Vallahi bayağı uzun zamandır böyle kalabalık bir sofra kurmamıştım. Kameraman yakına alayım.
Donatımız var.
Hayır hayır, sen de.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili kızımın sevgili takipçileri. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun.
Ah yavrum.
İnşallah yarın akşam biliyorsunuz Kandil Gecesi. Rabbim inşallah yapılan duaların, kabul olan duaların, araların bizlere payı versin. Hepimizin dualarını kabul etsin inşallah sevgili arkadaşlar.
Amin.
Biliyorsunuz 3 aylar girdi. Elhamdülillah Rabbimize şükürler olsun. Bakın sene ne çabuk geçti. Tekrar aynı sene tekrar döndük. Çıkan sene biliyorsunuz tam bu zamanları her yer kapanmıştı. Ve halen şu anda aynı şeyleri yaşıyoruz. Tam aradan bir sene geçti sevgili hanımlar. Rabbim inşallah en kısa zamanda bugünleri atlatıp bizlere feraha ulaşmayı nasip etsin.
Amin.
Dostum uyarıyor yengeciğim diyor. Herkes oruç tutabiliyor, oruç tutsun diyor. Tabii ki biliyorsunuz bugünden başlayan da olmuştur. 3 gün oruç tutmak böyle günlerde. Yani bugün tutan da olabilir ama her zaman hani anlatılan 3 gün oruç tutulmasının ne kadar sevap olduğunu tabii ki bizler biliyoruz. Aslında çıkan sene benim bir kağıt hazırlamıştım sizler için. İnşallah çekim yaparsam ki en kısa zamanda sizlere onu yeni tekrar okurum.
Bence sen yarın gündüzden yap, onu paylaşalım.
Yapayım değil mi?
Berat Kandili'ne özel.
Evet, Berat Kandili'ne özel yapalım. Sevgili arkadaşlar ben yaklaşık 10 günden beri çekim falan yapmadım. Biraz rahatsızdım. Gerçekten çok kötü bir halsizlik vardı üzerimde. Hiç olduğum yerde kımıldayacak halde değildim. Evden de bugün bir tek Özlem'e çıktım. Zaten uzun zamandan beri bir yere oturmaya falan gitmedim. Sadece işe gidip geldim.
Evet, bana da en son kar yağdığında geldi.
Veya oldu evet.
Ben sürekli gidiyorum ama.
Ama hangi karda? Bir çocukları kara götürmüştük ya.
Ta o zaman işte bir ay oldu.
Ta o zaman geldi. Evet geçti ne bir ayı daha fazla. Daha fazla tabii ki ne bir ayı.
Daha fazla mı oldu?
Bir ayı geçti.
Ay ye.
Yani onun içinden düşünün ki kendi kızıma bile gelemiyorum.
Utan utan. <laughs> Utan utan diyor ben de.
Şey yani neyse bazen oluyor insan böyle biliyorsunuz.
İşte ben kadına gelmesine fırsat vermiyorum ki, sürekli gidiyorum.
O da doğru, o da doğru.
<laughs>
Mübarek gelince bu ara 3-4 gün valiziyle, torbasıyla da geldi maşallah. Bayağı bir kaldılar rahat rahat yani. Karın tadını çıkardık biz de yani.
Ay. Evet evet, çok güzeldi.
Neyse arkadaşlar dediğim gibi inşallah Rabbim aslında şey de var onun da o şu an aklıma gelmiyor. İnşallah sizlere yarın bir çekim yapıp onun üzerine biraz bir 3 ayların manevi değerini güzel anlatır konuşuruz sizlerle. Şu anda aklıma gelen Recep neydi? Kazım ayı gibi yani böyle Kazım ayı gibi. Şaban Ekim ayı gibi, Ramazan'da toplama ayı gibi yani düşünün. İnşallah Rabbim bizlere ekini güzel ekip arada güzel ona bakımını yapıp Ramazan'da da toplama bizlere nasip eylesin.
Amin amin inşallah. Amin.
Dualarımızı kabul eylesin arkadaşlar. Neyse şimdilik hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah hepinize de Allah'a emanet olun.
Evet, artık ne yaptık? Çocukları uyuttuk. Çok şükür.
Benimkiler zaten söylemiştim, Mikail yarın okula başlayacak. O yüzden ama tabii ki sadece Mikail yatırmak haksızlık olurdu. Saat 9'da hepsini yatırdık. Şimdi böyle buraya bir çerez keyfi, şöyle güzel her şeylerimizi hazırladık. Ev yapımı cheesecake'imiz var. Daha önce tarifini vermiştim. Üzerinde lotus kreması ile birlikte. Böyle bakalım. Orada iki baş oyuncak kalmış. Az sonra onları da <laughs> kaldırırız. Ay, böyle bakalım. Şimdi bize iyi hoş sohbetler.
Evet, artık şöyle kapanışı birer Türk kahvesiyle yapacağız. Türk kahvemi de şöyle şuraya koydum. Gecenin sonuna artık dedik şöyle 40 yılı birbirimize bir kez daha bir kitleyelim. Böyle bu fincanlarımı size göstermemiştim ama ben böyle çok güzel cici fincanlar sipariş etmiştim kendime. Sırası gelmişken onu da göstereyim. Bu şekilde bakalım. Ve artık benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bakın şöyle bol köpüklü, nazar boncuklu fincanlarım. Böyle bakalım. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda inşallah tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.